Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere bu sefer bir büyüme E T F'i incelemesi yapacağım. Kanalda daha çok temettü E T F'lerine ağırlık veriyorum. Fakat bu sefer amacımız kendimize bir aylık maaş yaratmak, nakit akışı yaratmak, gelir yaratmaktan ziyade paramızı bir koyup on almak, yirmi almak gibi bir amacımız var arkadaşlar. Esas odak noktamız bu sefer paramızı büyütmek. Şimdi burada da en çok tavsiye edilen, e, bir E T F'ten bahsedeceğim size bugün arkadaşlar. E T F'imizin ismi Vanguard Growth E T F, yani Vanguard Büyüme E T F'i, V U G koduyla işlem gören bir E T F bu arkadaşlar. Bunu Midas'tan ya da herhangi bir aracı kurumdan çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Çünkü kendisi büyüme yatırımı yapmak isteyenler için en çok tavsiye edilen büyüme E T F'lerinden birisi. Şimdi gelin bakalım bu meşhurluğunu gerçekten hak ediyor mu, hak etmiyor mu beraber değerlendirelim. Şimdi E T F'imizin öncelikli olarak arkadaşlar on binde dört gibi neredeyse sıfıra yakın bir masrafı söz konusu. O yüzden hiç bunun üzerinde durmaya bile gerek yok. Devam ettiğimizde bu E T F'imiz C R S P U S Large Cap Growth Index denen bir endeksi takip etmek için tasarlanmış bir E T F. Burada arkadaşlar anladığımız şey bu şeyden nedir? Ee, isimden. Amerika'da işlem gören şirketler, Amerikan şirketlerine yatırım yapılıyor. Large cap yani büyük, büyük ölçekli firmalara, büyük piyasa değerine sahip firmalara yatırım yapılıyor. Ve growth yani büyüme odağı olan şirketlere yatırım yapılıyor. Şimdi büyümeyi nasıl ölçüyorlar derseniz, neye göre tanımlıyorlar derseniz, onun da arkadaşlar P D F'ini buldum ben bu endeksin. Her çeyrek rapor yayınlıyorlar. Siz de gidip detaylarına bakabilirsiniz. Büyüme arkadaşlar temelde hisse başı net kar üzerinden tanımlanmış. Baktığımızda uzun vadeli hisse başı net kardaki artışa bakıyorlar. Daha sonra kısa vadeli yine ileriye yönelik hisse başı net kardaki artış. Bir de üç yıldan bakaraktan üç yıl öncesine gidip hisse başı net kardaki büyümeye bakıyorlar arkadaşlar. Bunların yanında e, şu anki yatırımların varlığa dönüşme oranı ve varlıkların e, ya varlıkların dönüşü gibi bir e, şeyleri var. Ter, terim kullanıyorlar, metrik kullanıyorlar. Yani kısacası karlılığı ölçen e, metrikler olarak düşünebilirsiniz bunları. Ne kadar varlığı var bir şirketin, mesela yüz dolarlık, o varlıklarını kullanarak on dolarlık bir gelir elde ediyorsa kendine işte yüzde on oluyor varlıklarındaki dönüşü gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu e, bizim V U G E T F'imize geri dönecek olursak bu endeksi takip eden bir E T F. Şimdi gelin daha da detaylarına inelim hep beraber. Şimdi arkadaş şurada böyle aradaki şeyleri geçiyorum. Esas kısımlara geldiğimizde detaylara.
E T F'imiz yüz seksen sekiz tane şirket tutuyor içerisinde. Yine güzel çeşitlendirilmiş bir E T F. Hisse başına net kazançta yıllık bazda bu. Hisse başı net kazançta da büyümede yüzde yirmi iki nokta iki. Gayet güzel bir oran bu da. Ortalamaya baktığınızda hisse başı net karda yıldan yıla yüzde yirmi ikilik bir, e, büyüme var ortalamada, gayet güzel bir değer. Burada fiyat bölü kazancı vermiş fakat fiyat bölü kazanç tek başına bir anlam ifade etmeyen bir şey. O yüzden üzerinde çok durmayacağım. Geçmişten itibaren bakmak lazım buna. Onun haricinde arkadaşlar Return on Equity'de de yüzde kırk iki, yani ne denir buna, işte hissedarların koyduğu para gibi düşünebilirsiniz. Onda dönüşte de yüzde kırk ikilik gibi yine bir karlılığı ölçen bir metriktir bu. Yine gayet güzel bir, e, değere sahip bir E T F olduğunu görüyoruz. Ve toplamda arkadaşlar iki yüz elli milyar dolarlık varlık yöneten bir E T F, yani çeyrek trilyon dolarlık bir varlık yönetiyor. Gayet güzel. Gelin şimdi, e, devam edelim aşağılara. Burada geldik şimdi şeylere tutmuş oldukları şirketlere arkadaşlar. Bunun için ben buradan FinChat'e geçeceğim. Çünkü detaylı size tablosunu oluşturdum. Oradan, e, bakacağız. Şimdi öncelikli olarak tutmuş oldukları şirketlere geçmeden önce bir performansına değineyim hızlıca. Şimdi, e, FinChat'te arkadaşlar E T F sayfasında on yıllık, e, grafiğini çizdirirseniz ve şuradan on bin doların büyümesini seçerseniz, eğer iki bin on dört yılında, yani on sene önce buna on bin dolar yatırsaydınız şu anda kırk bir bin dolarınız olacaktı. Yani dolar bazında dörde katlamışsınız paranızı diyebiliriz arkadaşlar. Eğer ilk çıktığı tarihten itibaren bakarsanız o da iki bin dörtlere kadar gidiyor. Yani yirmi yıllık, e, bir geçmişi var E T F'in, ya da en azından burada data o kadar gösteriliyor. Ona baktığımızda arkadaşlar on bin dolarınız doksan beş bin dolara ulaşmış olacaktı. Derseniz ki kimin bu kadar sabrı var bunu bekleyecek kadar, işte bekleyen ödüllendiriliyor arkadaşlar. Unutmayın, borsa sabırsızın parasının sabırlıya geçtiği bir, e, araç olarak düşünebilirsiniz. Sık sık tabii doğru hisse ve doğru E T F'ler seçildiği zaman. Şimdi gelin buradaki en büyük, e, şirketlere, tabii ki tek tek üzerlerine konuşmayacağım bunları. Çünkü hepsi bildiğimiz, yani herkesin portföyünde herhangi bir soru işareti oluşturmadan, hiç düşünmeden alacağı şirketler arkadaşlar. Ben yine de ilk on on beş tanesini bir tablo olarak hazırladım. Buradan ciro büyümesine, beş yıllık ortalama ciro büyümesine, beş yıllık ortalama hisse başı net kar büyümesine, beş yıllık ortalama, her yıldan yıla ortalamadan kastım şu. Her yıl ne kadar büyüyorsa beş yıl içerisinde onun ortalamasını alıyorlar. Bir nevi bileşik getiri gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, serbest nakit akışlarındaki büyüme, net marjları koydum, ee, isteyen bakabilir diye. Bir de temettü ödeyenler var içlerinde. Son beş yılda ne kadar temettü arttırmışlar her yıl ortalama, onu koydum arkadaşlar. Bir de hisse geri alımı yapıyorlar mı? Çünkü bu şirketlerin büyük bir çoğunluğu piyasadan hisselerini topluyor. Piyasadan hissesini topladığı zaman da tabii ki doğal olarak fiyatı yukarıya doğru, e, çıkarıyor arkadaşlar bu işlem.
Onun haricinde bir de Free Cash Flow Yield denen yeni bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Burada da serbest nakit akışının verimliliği gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, serbest nakit akışını defter değeri denen bir şeye bölüyorlar. Yani e, enterprise value deniyor daha doğrusu İngilizce'de. Tam Türkçe karşılığı defter değeri olarak düşünüyorum ben. Piyasa değeri artı borçlar eksik e, hissenin şir- kasasındaki nakit para rezervlerini çıkarıp bir enterprise value'yu buluyorlar. Yani şu an gidip siz bu hissenin, bu şirketin tamamını satın almak isterseniz piyasa değeri kadar para ödüyorsunuz. Tabii ki borcu kadar da para ödüyorsunuz. Çünkü şirketin borçlarını da devralmak zorundasınız. Piyasa değeri artı borç kadar para çıkıyor cebinizden. Bir de şirketin kasasında nakit varlıklar varsa onu da düşüyorsunuz. Çünkü onu da gidip işte borç ödemek için kullanabilirsiniz gibi. Bunun bunu arkadaşlar bu değeri alıyorlar. Aşağıda bu değer var. Üst tarafta da e, hissenin oluşturmuş olduğu serbest nakit akışı var. Onu böldüğü yüzle çarptığınızda e, serbest nakit akışı verimliliği gibi bir şey buluyorsunuz. Bunu e, şeyle e, faiz oranlarıyla karşılaştıranlar var. Diyorlar ki yani devlet yüzde beş ödüyor. Mesela bu yüzde üç ödüyor gibi düşünebilirsiniz. Bu tabii ki burada bazı hissenin pahalı olduğu gibi bir anlam çıkabiliyor. Ya da ürettiği nakit akışının defter değerine kıyasla çok da aslında verimli olmadığı gibi farklı farklı yorumlamalar var. Ben sadece kısaca değindim bugün. Belki üzerine farklı bir videoda daha detaylı değiniriz. Çünkü ilginç bir e, metrik. Biraz düşünmek gerekiyor, kafa patlatmak gerekiyor üstüne arkadaşlar. Şimdi bunlara baktığımızda şimdi şirketlerimize dediğim gibi ben koydum buraya on beş tane şirket. En çok ağırlık verilen on beş şirketi. İçlerinde arkadaşlar her sene son beş yılda yüzde beşten aşağıya büyüyen yok ciro anlamında. En düşük sanırım yüzde sekiz var. O da Apple'da. Mesela yüzde kırk dokuz Nvidia var. Facebook Meta var yüzde yirmi ciro artışı. yüzde otuz Tesla var. Son beş yıllık tabii ki ciro artışları bunlar. Ya da A M D var, yine başka bir çip şirketi. Ee, hisse başına net kar'a baktığımızda orada da arkadaşlar şöyle hızlıca bakıyorum ben. En düşük büyüyen yüzde on iki. Gördüğünüz üzere o da Visa şirketi. yüzde on yediler, yüzde yirmiler, yüzde altmışlar, yüzde kırklar havalarda uçuşuyor arkadaşlar. Dediğim gibi kimsenin portföyünde alırken düşünmeyeceği şirketler taşıyor bu E T F. Onun haricinde serbest nakit akışlarında da tabii ki düşenler var, çıkanlar var falan filan. Genel olarak ortalamaya vurduğunuzda da yine yüzde on, yüzde yirmi bandında serbest nakit akışını arttıran şirketler söz konusu arkadaşlar. Temettü büyümesi yapanlar var yüzde on, yüzde on beş civarlarında burada görüyorsunuz. Büyük bir çoğunluğu yine aynı şekilde piyasadan hisselerini toplayan şirketler arkadaşlar. Tabii ki piyasaya hisse veren şirketler de mevcut. Baktığınızda tekrar dediğim gibi tuttuğu şirketlerin yani hiçbirini herhalde düşünmeden portföyünüze eklersiniz çok büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ki aynı şekilde benim için de geçerli. Yani bu şirketlerin ben hiçbirine hayır demem açıkçası.
Şimdi buradan e, bu V U G E T F'inin tabii ki içerisinde temettü ödeyen şirketler olduğundan dolayı bir temettü ödemesi de yapıyor bu E T F. Oradan da Snowball Analytics'e geçtik arkadaşlar. Aşağıya koyacağım linklerden e, üye olursanız indirim kazanıyorsunuz. Hem FinChat için hem Snowball Analytics için işbirliğimiz var kendileriyle. Bunu da belirteyim. Şimdi tabii ki bu temettü ödemesi yapan bir E T F ama bir temettü E T F'i değil. Zaten temettü verimliliği de yani yüzde sıfır nokta beş gibi düşük bir verimliliğe sahip. Fakat e, hiç yoktan iyidir gibi düşünebilirsiniz. Baktığınızda arkadaşlar yine uzun vadede, yani on yıllık yirmi yıllık süre içerisinde sürekli yukarı yönde artan bir temettü ödemesi olduğunu görüyorsunuz. Her yıl artış yok fakat dediğim gibi yirmi yıllık vadeye yaydığınızda genelde yukarı doğru ivmelenen bir temettü ödemesi var. Fakat bunun esas olayı dediğim gibi büyüme arkadaşlar. Bunda daha temettü yok. Yani bu genelde e, tartışmalı bir konu. Temettü ödeyen şirketler büyümez mi gibi. Hayır, gayet de büyürler. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar Apple temettü ödüyor, Microsoft temettü ödüyor. Ondan sonra Nvidia'da böyle sembolik de olsa çok küçük bir miktarda temettü ödemesi var. Ee, Eli Lilly aynı şekilde temettü ödemesi mevcut. Visa, Mastercard, Costco bunların hepsi ödüyor ve bunların hepsi büyümeye devam eden şirketler. Dediğim gibi tartışmalı bir konu, bu videonun da konusu değil açıkçası. Şimdi geldik arkadaşlar performans karşılaştırmasına. Şimdi bu sefer e, öncelikli olarak TradingView'u kullanacağım. Daha önceden hep Seeking Alpha'yı kullanıyordum. Çünkü e, Seeking Alpha'da şöyle bir problem var. beş yıldan e, ötesine bakamıyorsunuz performans şeyi karşılaştırması yaparken. Orada bir aboneliğim olmadığı için. TradingView'de e, geçmişte da beş yıldan daha uzun süreye gidebiliyorsunuz. O yüzden TradingView'u kullanacağım. Siz de hiç e, demiyorsunuz bana TradingView'da daha uzun vade bakabiliyorsun diye. Biraz da arkadaşlar sizden bana gelsin. Hep e, benden size e, gelmesin diyeyim. Şimdi bu sefer büyüme yatırımı anlatacağım için karşılaştırma kriterlerimiz artık daha farklı arkadaşlar. Bu sefer önceden hep temettülerde temettü oyuncularını karşılaştırıyorduk. Bu sefer büyüme yatırımında karşılaştıracağımız birinci e, rakip V U dediğimiz, yani S and P beş yüzün ta kendisi. Diğer bir dişli rakip de arkadaşlar Nasdaq yüz endeksi ya da onun E T F'i Q Q Q. Şimdi buna baktığımızda son beş senede bizim bu e, büyüme E T F'i Nasdaq yüzün altında kalmış durumda arkadaşlar. Şimdi işte büyüme yatırımında zaten e, problem burada başlıyor. Gördünüz, çeyrek trilyon dolarlık varlık yöneten, varlığa sahip bir E T F bu. Yöneten demeyelim çünkü pasif bir E T F. Endeksi takip ediyor. O endeks her çeyrek e, değişiyor. Ağırlıklar değişiyor, şirketler değişiyor falan filan. Kriterleri sağlıyorsa, e, sağlamıyorsa atıyorlar, sağlıyorsa devam ediyorlar o şirketlerle. Buna bakıyorsunuz Nasdaq yüzün arkasında kalmış son beş senede. Birisi yüzde yüz yetmiş iki getirmiş, öbürü yüzde yüz kırk bir getirmiş. Bu beş senede arkadaşlar. Grafiği daha da geriye alacak olursanız, bu arada bu hesaba temettüler dahil. S and P beş yüzde birazcık temettü de var, yüzde ikiye yakın. Onu da söyleyeyim. Daha da geriye çıktığımızda arkadaşlar durum daha da vahimleşiyor. Şimdi Bu E T F'i iki bin on birden sonra piyasaya çıktığı için onu e, pek dahil etmiyorum. Fakat çok da önemli değil. En çok tavsiye edilen büyüme E T F'lerinden birisi V U G arkadaşlar. Son on senelik bazda, on senede yaklaşık, özür diliyorum yirmi senede dediğim gibi dolar bazında yüzde sekiz yüzlük bir getiri sağlamış. Nasdaq yüz E T F'i Q Q Q yüzde bin beş yüz. Şimdi böyle bir ortamda işte ben büyüme E T F'i denen bir şey anlatmaya çekiniyorum. Neden? Çünkü direkt söyleyeceğiniz şey bu doğal olarak. Büyüme E T F'i kovalayacağıma Nasdaq yüz alırım. Gayet mantıklı bir şey arkadaşlar. Buradan tabii bunun da farklı problemleri var. Birazdan ona da değineceğim. Buradan size şeye taşımak istiyorum şimdi. Burada e, fund overlap'lere bakabiliyorsunuz. Yani ne demek bu? İki tane E T F'i karşılaştırıyorsunuz. Ne kadar benzerlikler var onu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sitenin adı e T F R C nokta com. Buradan girip siz de bakabilirsiniz. Şimdi e, V U G'u koydum tabii ki birincisi olarak. İkinci olarak da Q Q Q ile kıyaslıyorum bunu. Baktığımızda yüzde altmışa yakını e, benzermiş bunların. Aynı yüzde altmışa yakın e, aynı şirketler e, tutuluyor. Baktığımızda arkadaşlar V U G E T F'i Financial, Real Estate ve Healthcare'de biraz daha fazla ağırlık vermiş durumda. Özellikle Financial'larda hatırlarsanız portföyünde ne vardı? Visa vardı, Mastercard vardı. Onlar e, financial kategorisinde, finansal şirketler kategorisinde. Nasdaq yüzde bunlar e, pek bunlara ağırlık verilmemiş durumda. Onun haricinde Nasdaq yüzde teknoloji ağırlıklı, bir de Consumer Staples denen e, şirketler daha ağırlıkta arkadaşlar baktığımızda. Nedir işte Consumer Staples denilen şey? Böyle zorunlu, tüketicilerin zorunlu almak zorunda olduğu şeyler gibi düşünebilirsiniz. Nedir mesela işte gıda, temizlik ürünleri. Bu tarz şeyler genelde Consumer Staples kategorisi altında geçerler. Mesela Nasdaq yüzde bunlara daha fazla ağırlık verilmiş. V U G'da bunlara mesela daha az ağırlık verilmiş. Şimdi baktığımızda genel olarak şu tabloya döndüğümüzde arkadaşlar Nasdaq yüz darmadağın etmiş bu E T F'i geçmiş son yirmi yıllık süre içerisinde. Ve şöyle bakarsanız herhangi bir şekilde mesela beş yılda da e, Nasdaq yüz önde. E, son bir yılına bakarsak ha, son bir yılda V U G biraz daha öne çıkmış durumda. E, bu seneye bakacak olursak bu sene de V U G önde. Böyle yani uzun vadeye ne kadar çok çıkarsanız Nasdaq yüzü ya da S and P beş yüzü geçmek o kadar zorlaşıyor arkadaşlar. Burada da keza aynı şekilde e, görüyorsunuz durumun e, ciddiyetini. Şimdi burada şöyle bir e, soru doğal olarak sorabilirsiniz. Yani büyüme E T F'i alacağıma direkt Nasdaq yüzü alabilirim diye. Bu bir, tabii ki bu bir seçenek arkadaşlar. Fakat bu her zaman da böyle olacak diye bir e, kaide söz konusu değil. Borsada, Amerikan borsalarında son on yıla hatta yirmi yıla arkadaşlar teknoloji şirketleri damga vurmuş durumdalar. Bu önceden daha farklıydı. Zamanında mesela altyapı şirketleriydi, enerji şirketleriydi. Enerjiden kastım e, petrol, doğalgaz, onların çıkarılması, dağıtılması tarzı şirketler En çok getiriyi sağlayan, en fazla piyasa değerine sahip şirketlerdi. İşte bir ara savunma sanayiydi. Yani bu sürekli böyle büyük çapta bir sektörel değişimler oluyor. Bizim dönemimizde de arkadaşlar bu teknoloji şirketlerinin büyük bir e, dominasyonu var. Büyük bir başarı söz konusu bu son on on beş yıllık süre içerisinde. Bu da şimdi size buradan Nasdaq yüzün geçmişine götürmek istiyorum. Şunu göstereceğim size arkadaşlar. Sadece yani olay gidip işte şunu alayım bitsin değil. Hiçbir şekilde e, her kutuya tik atan bir şey maalesef yok arkadaşlar. Bir sürü şey inceliyorum size. Bir sürü farklı artı yönünü gösteriyorum, eksi yönünü gösteriyorum. Şimdi Nasdaq yüze yatırım yapar, yapmanın eksi yönü nedir? Şu grafiğe baktığınızda maksimumuna bin dokuz yüz doksan beşlerden işte ne işte iki bin yirmi dörde dolar bazında yüzde dört bin üç yüzlük bir getiriden bahsediyoruz. Fakat şuraya dikkat edin arkadaşlar. Burası o dot-com krizinin olduğu, işte herhangi bir şekilde e, cirosu olmayan, yani varlığı bile olmayan web sitelerinin işte internet gelecek deyip web sitelerinin e, borsada açılması ve sonucunda oluşan balon sonucunda ve e, işte herhangi bir şekilde kar üretmeyen, ciro bile üretmeyen şirketlerin bu balon patlaması sonucunda Nasdaq yüz balonu iki bin yılında patladı arkadaşlar. Şimdi şuradan e, diyelim ki zirve noktasından aldığınızı düşünelim. E, kötümser senaryoya çiziyorum. Buradan aldıysanız iki bin yılında girdiğinizi varsayın. Bakın arkadaşlar iki bin üç oldu. Hala zarardasınız ve zarar da öyle böyle zarar değil. yüzde seksen eksidesiniz. Bakın şeyin yanında yazıyor, tarihin yanında yüzde seksen. yüzde seksen eksi ne demek? Mideniz kaldırabilecek mi bunu ya da psikolojiniz? Ee, tabii ki şey diyebilirsiniz, düştükçe alırım, düştükçe alırım diyebilirsiniz. O iş pek öyle olmuyor arkadaşlar. Bir kere düşmeye başladığı zaman yakın zamanda gördük. Ee, bu Japon yeni işte carry trade'dir, yok resesyon geliyordur falan filan diye. Yakın zamanda bir düşüş oldu. Bir anda uzun vadecilerin büyük bir çoğunluğu öldük bittik moduna e, döndüler. Bu tarz şeylerin psikolojisi kolay değil arkadaşlar, bunları kaldırmak. Devam edelim biz konuya. Şimdi zirveden aldık iki bin yılından. Devam ediyoruz. Bakın iki bin dört geldi, iki bin beş, iki bin sekiz başka bir kriz daha yaşadık. Bu sefer finansal krizi gördük. Orada da bir çakıldık. Yine hala daha yüzde yetmiş, yüzde seksen eksideyiz arkadaşlar. Devam ettik, ettik, ettik. En son geldik iki bin on beş yılına ve iki bin on beş yılında artıya döndük. on beş sene sonra arkadaşlar artıya döndü bu Nasdaq yüzün kendisi. Diyebilirsiniz tabii ki zirve noktasından alacak kadar bahtsız mıyız? Değiliz. Ee, işte maliyet yaptım ben düzenli aldım diyebilirsiniz. Tabii ki o da bir seçenek. Fakat yine de almış olsanız da arkadaşlar maliyetli bunu. Toplasanız da belli bir noktada yine eksiye düşecektiniz. Çünkü zirveden yüzde seksen aşağıya geliyorsunuz.
gibi düşünebilirsiniz bunu. Keza yakın zamanda da oldu bu durum arkadaşlar. Yine iki bin yirmi birin Kasım'ından sonra başlayan düşüşte on altı binlerden borsa, şöyle tam yakalayamadım, on altı binlerden on binle beş yüzlere kadar indi. Orada da yine bir yüzde otuzluk bir, e, düşüş yaşadık. Daha bir iki sene önce meydana geldi bu. O yüzden dediğim gibi Nasdaq yüze böyle büyüme E T F'lerine yatırım yaptığınızda arkadaşlar psikolojinizin çok sağlam olması lazım. Benim mesela temettü tercih etmemdeki sebeplerden birisi bu. Fiyat ne olursa olsun o hissenin ya da o E T F'in bana onun bir çeyrek sonra ya da aylık neyse, e, parası hesabıma yatıyor arkadaşlar. Satmak zorunda kalmıyorum kısacası. Kendime bir para, e, getirmek için. Tabii ki uzun vade tutacağım. Uzun vade sonunda yükselir yükselmez o ayrı bir şey. Fakat dediğim gibi büyüme yatırımlarında bunlara çok, e, dikkat edin. Bu işin birazcık yani psikolojinizin çok sağlam olması lazım. Bu bir. İkincisi de burada bu görmüş olduğunuz sayılar mesela maksimumu değil de mesela beş yıla bakalım. beş yılda bile neredeyse ikiye katlamış diyebiliriz değil mi? yedi binlerden, e, yirmi binlere geldi. üçe katlamış daha doğrusu neredeyse. Bunlar arkadaşlar hepsi kağıt üzerinde kazançlar. Ne demek bu kağıt üzerinde? Siz satmadığınız sürece bu kazanç gerçekleşmiyor. Yani hani kar cebe yakışır, e, muhabbeti var ya. Aynı öyle arkadaşlar. Şimdi tekrardan maksimuma dönüyorum. Buradan aldınız. Peki şu zirveye noktasına kadar tutacak mıydınız satmadan? Bu birinci soru. Diyelim ki tuttunuz. Ondan sonra başladı borsa çakılmaya. Yine alım yapmaya devam edebilecek miydiniz? Ya da ya lanet olsun borsa kumarmış mı diyecektiniz? Bunların hepsini düşünmeniz gerekiyor. Yine tekrar diyelim ki geldiniz bu zirve noktasından. Yine aynı muhabbetler arkadaşlar. Dibe vurdu. Dipten yükselmeye başladı. Tekrardan işte borsaya bakıyorsunuz. Son bir senede yüzde otuz iki yapmış. Son beş senede yüzde yüz altmış dört yapmış. Yine aynı muhabbet tekrar geliyor. Bunları satmadan tutabilecek misiniz? Tutabilecekseniz ve bu tarz böyle sert düşüşleri de mideniz kaldırabiliyorsa arkadaşlar bu tarz E T F'leri, büyüme E T F'lerini ya da direkt Nasdaq yüzün kendisine yatırımı düşünebilirsiniz. Yine çok konuştum, çok anlattım. yirmi dakikayı buldu. Umarım faydalı olabilmişimdir. Büyüme yatırımlarında bu rakamlara bakıp, e, masal anlatmak kolay. Geçmişe yönelik bir böyle güzel tablolar çizmek çok kolay arkadaşlar. Yok işte Tesla alsaydın on sene önce milyoner olmuştun falan filan. Onu tutabilecek misin elinde? Yoksa böyle yüzde otuz karı gördüm hemen of ne para kazandım deyip çıkacak mısın? Ya da diyelim yüzde yüz karı gördün, tuttun, sonra borsa bir düşmeye başladı. Artık yüzde yüz karda değilsin de mesela yüzde ellidesin, yüzde kırktasın. Hala daha tutmaya devam edebilecek misin? Yoksa of lanet olsun ben bu parayı kurtarayım deyip satacak mısın? Bunların hepsi sizin, e, karakterinizde biten şeyler arkadaşlar. Borsanın büyük bir çoğunluğu biraz da psikoloji işidir. Dedim yine çok uzattım. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum.
Bir beğen tuşuna tıklarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu bilgiler başka hiçbir yerde yok. Herkes size toz pembe tablolar çiziyor. on sene önce şunu alsaydım milyonerdim falan filan. Ee, burada bu kanalda öyle şeyler yok arkadaşlar. Bu kanalda her şey açık bir şekilde e, gösteriyorum ben. on sene önce alsaydın evet milyonerdin fakat tutacak mıydın? Tutmak şartıyla diyeyim ve bu videoyu da burada sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.